Hoş geldiniz. Hello tekrar herkese. <laughs> Tipime bakın. Saçlarım artık yağlandı falan böyle. Duş alamam lazım artık bugün. Saat kaç? on dört kırk altıdan daha var. Tamam. Oh be. Yemeklerimi yapıyorum ben yine. Bugün böyle geç başladık videoya çünkü hayata geç başladım zaten bugün. Diyorum da bir yandan. Ay yanmasın şuna. Burada soğan, biber ve domates kavurdum. Buna şimdi bulgur ekleyip suyunu verip e, pişireceğim. Bulgur pilavı. Normalde acılı falan yapıyoruz biz de. Çocuklar da yiyecek diye şimdi acı yapamıyorum. Burada taze fasulyem pişiyor. Bunun, buna da zaten soğan, e, anneannem usulü yapıyorum. Soğan, e, domates ve fasulyeleri üst üste koyuyorum. Karışık yani, önemli değil sırası. Zeytinyağı, bir tane sarımsak atıyorum doğrayıp. E, tuz ve az bir şey de şeker. O da öyle kendi kendine pişiyor. Bir kere karıştırdım sadece. Bulgurlarımı da böyle yıkadım. Mutfağı dün gece var ya tertemiz yapmıştım ama şu mutfağın haline bir bakın şimdi. Nasıl bu hale geldi anlamıyorum. Şimdi de burayı toparlayacağım. Sonra duşa gireceğim. Sonra biraz şu yeni gelen serumları falan deneyeyim. Bir maske falan yaparım. Biraz cilt bakımı falan. Ama makyaj gözümde duruyor yani. Rimelim o kadar çıkarmadım ki rimelimi, zaten tam makyajım yoktu da. Rimeli o kadar çıkarmadım ki günlerdir aka aka gene bitmedi. Kirpiklerim dökülecek yani de. Şu an şu sıralar eve, ev işlerine, yemeklere falan çok adapte olduğum için. Bir de bugün uyumuşum. Bugün Demir'i zaten, Demir'e uyanamadım. Erken de yatmama rağmen Demir'e bir, yani yedide uyandım. Kolum ağrıdı bir dakika. yedide uyandım. Sonra baktım saate, saat daha yedi. Nasıl olsa sekizde şey çalacak, alarm çalacak, tekrar uyudum. Demir de biraz böyle uyanmış gibiydi. Sonra bir baktım Emir uyandı, dedi ki benim saat dokuz. Geç kaldınız, gitmiyor musunuz okula dedi. Bir baktım Demir'e, Demir normalde beni elli kere uyandırır ama tabletini almış, çizgi filmini açmış, kulaklığını da takmış. Ee, tamamen dış dünyayla iletişimi kesmiş. Bir şekilde çizgi film izliyor. Kızım da şu an park yataktan çıkmaya çalışıyor falan. Suyu ısındı.
Çorba bir tek yapmayacağım çünkü dünden kalan çorbamız var. Onu içelim, bitirelim yani. Biber dolmamız da var. Ertesi gün de biber dolmasını yeriz belki. Gerçi balık yiyeceğiz ama bakacağız ya. Yani önce dolaptakileri bitirmenin peşindeyim. Bakacağız. Çok kavurdum bile. Suyunu verelim ama kaynatmadık. Şunun altında. Öyle yani. Birazdan buraları toplarken açarım kamerayı. Kızımı da uyuma, uyutmam lazım çünkü duşa falan gireceğim. Bir sürü bir şey. Bu arada cuma günü de diş tedavisine başlıyorum. Diş etlerimde ciddi iltihaplar, lezyonlar falan varmış. Neredeyse kist olacakmış hatta bir yerde. Şuralarda bir yerde bir şey. Ee, hem diş eti tedavisi, hem diş tedavisi, hem diş taşı temizliği. İki tane mi üç tane çekim var. Bir sürü kanal var. Bir sürü dolgu yenilemesi var falan böyle. Çok fena bir haldeyim. Cuma günü ona başlıyorum. O yüzden şeyi erteliyorum diye ameliyat olmayı düşünüyorum. Onu erteliyorum. Yapacak bir şey yok. Artık dişlerim ağrıyor. Çünkü bir de sıkmaya başladım son zamanlarda. Şuralarım falan inanılmaz ağrıyor. Ne yaşadım bilmiyorum ama <laughs> bir şeyleri stres yapmışım ki tahmin ediyorum aslında ben. Bir takım yüzleşmeler yaşandı çünkü. Neyse görüşürüz kızım dinle.
Evet, yarın çılgın saç günü var okulda ve çılgın şapka günü. Ee, ben Demir'e gittim. Bitmiyor. Şu, şu şeyin tadilatı, çim biçmesi asla hiçbir şekilde bitmiyor. Ee, çılgın saç günü var yarın. Bu arada yemek yiyoruz. Yemeklerimiz burada böyle. Çünkü Emir geç gelecekmiş bugün. Yani siz yiyin dedi. İşleri uzamış. Kolanı alayım şöyle. Biraz pul biber koyacağım ben yemeğime.
Yıldız tabağı mı gördünüz siz he? Birazcık bana çevirdi.
Hadi sen konuş birazcık. Ne yaptın bugün okulda anlatsana. Kameraya anlat.
Hayır, hayır onlar anlatsın bana.
Onlar sana yorum yazarlar. Sen anlat.
Anne onlar görünmez çocuklar mı?
Hayır anneciğim ya. Sen nasıl Fatih Selim'in videolarını izliyorsun?
Anne,
Onlar da seni izliyor gibi düşün.
anne beni mi izliyor?
Evet, böyle kaydediyor sonra seni izliyor. Ah.
Ne?
Hmm. Şahane olmuş. Ne yaptın okulda bugün? Avcundaki Öpücük kitabını okudunuz mu? Sen dedin mi öğretmene ben zaten o kitabı biliyorum okudum diye?
Sö Benim evimde o kitaptan var dedim. A ama ama parça parça okudular.
Parkta mı okudu?
Hı hı.
Ben gittim Demir'e saç boyası aldım. Kalem. Peki bugün okula gittiğinde kahvaltı ettin mi?
Et
Yoksa yetiştin mi yani yetişemedin mi kahvaltıya?
yetişti. Ee, susi susi salçalı makarna, köfte, susi, sos, sus, hayır.
Sushi mi?
Susi, makarna,
Sosis.
hayır. Susi, makarna, sos, susi, makarna, köfte, çorba yedik, bir de yoğurt.
Sushi. Çok iyi. Oh. Ay Demir ne yaptın kameramın ekranına? Ulan Demir.
Bu ekran böyle temizlenmez normalde bu arada. Yine de pis duruyor. Aman tanrım demir ya. Tipe bakın. Şimdi duş aldım, pijamamı falan giydim. Maske yaptım yüzüme, kil maskesi. Şu hediye geldi. Aynı maskenin küçük boyunu. Zaten bunu kullanmaya başladım. Daha büyüğü açmadım. Bayağı gidiyor zaten bunlar. Aslında verdiğim parayı hak ediyor. Ama sadece çok fazla zam geldiği için dedim ki alternatif bir kil maskesi kullanayım ama bundan aşırı memnunum. Yani gerçekten çok güzel. Hiçbir üründen hayatımda bu kadar memnun kalmadım. Emir'in hoparlörle konuşması peki? Ses geliyor mu buraya? Birisiyle konuşuyor herhalde. Anlamadım. Da bir kaşlarımı falan da alayım ya. Kuaföre uğrar mıyım yarın bilmiyorum. Evden çok çıkasım yok işte benim. Şimdi şu maskeyi bir yıkayayım. Şunları çok merak ediyorum. Ediyordum. Bunları aldım. Toniğim var. Yeni almıştım diye toniğini almadım. Asıl toniğini de çok merak ediyorum. Bunu da deneyeceğiz şimdi de. Şunu üç gün arayla yapın diyorlar. Her yaptığınız arası bir üç gün olsun. Bunu deneyeceğim gerçekten.
Anne.
Anneciğim.
E, boyalarım nerede?
Ee, sen hemen bir üstünü giyin.
Ne?
Üstünü bir giyinir misin? Kilot giyin.
Giyinecektim zaten.
Aferin sana. Bıyıklarım çok çıkmış. Yalnız bıyıklarımı alayım ben bir. Bir sürü ufak ufak sivilcem olmuş. Nereden bunlar? Nasıl aldığımı biliyor muydunuz? İp bağlıyorum şey lavabonun musluğu, musluğa ve böyle alıyorum. Oo, bayağı çıkmış sanki.
Oo, oo, oo. Anne, tarak alabilir miyim? Tarak.
Al anneciğim, sen en son odana götürmüştün tarağı.
Oluyor işte ne kadar güzel. Bitti.
Bekleyelim bakalım on dakika.
Bitti. Anne, no.
Şşt, mutfağı toplayalım hemen.
Anne. Anne.
Heh.
Ne zaman gelecek ya?
Babana sor bakayım ne zaman gelecek ya diye. Hadi yıkayalım şunu.
Ne söyledim? Ona ben de söyledim.
Ay, saçımı çıkar çıkar.
Ona ben de söyledim. Ona ben de söyledim. Ona ben de söyledim. Ona
Toniklenelim.
söyledim. Ona ben de buldum.
Yumuşacık.
Saçlarım inanılmaz dökülüyor. Yerleri hiç göstermeyeyim. Demir ne çenen varmış be çocuğum be. Maşallah maşallah. Cildimi çok kuru hissediyorum. Şimdi C vitamini sürelim. C vitamini değil ki bu. Bu ne? Hyaluronik asit falan. Brightening serummuş. Hmm. Çöp o. Ya niye yerlere muz sürüyorsun sen? Ya yapılır mı böyle bir şey? Hemen sil o şeyi alıp. Onu çöpe at. Çabuk onu çöpe at. Çabuk. Allah'ım yarabbim, muz kabuğunu almış, üstüne basarak yerde kayıyor. Böyle şimdi nemlendirici süreceğim ama daha fazla serum sürmeyeyim bence. Temizleyici bu neymiş? Aa, Vitamin, C vitamini serumu gözaltı için bu. Denesem mi bunu? Deneyelim. Gözaltıma bir şey sürmeyeyim, bunu deneyelim. Ay çok güzel bir yapısı var. Kadife gibi. Böyle üstünde sürüyorum ben ama. Ay müthiş bir yapısı varmış. Bu arada nemlendirici almadım hala büyük boy. Bu geldi, bu bitince güzel bir nemlendirici alacağım kendime. Bir eksiğim var, başka yok. Cilt bakımım bitti. Maymun gibi bakıyorum şu an.
Süte bakmam lazım.
Anne yemek yandı.
Nasıl yandı lan? Yapmamış da taşmamış.
Yandı değil mi?
Hayır, süt kaynatıyorum şu an burada ben.
Kime kaynatıyorsun?
Saçım giriyordu bak.
Ne?
Elimde saç varmış Allah'ım.
Ne? Belisa mı? Belisa mı? Belisa mı?
Biraz altını açalım artık. Ben içerideyim taşmasın diye şey yaptım da. Oh, bugün de bitti. Bitmedi, daha işimiz var. Şimdi Demir'in yarınki okul etkinliği için şapka yapacağız.
Jason's heart has slowed to conserve energy, restricting blood flow to his vital organs.
I'll never forget that ever-present roar of the water.
Dur anneciğim. Oğluşumdur. Şey lazım.
Anne
With
Hı.
ben sapkanın sapkı renkli sapkanın en en tepesi kırmızı renk olsun en tepesi.
whether I needed to make a message for her. I had the camera, I had nothing but time. To me, that's giving up.
Öyle olacak zaten.
Tamam mı?
Bunu böyle buna kaplayacağız da.
The storm eases.
Bir şey bir deneyeceğim. İşte matematik bize neden lazım bu hayatta?
The sound started to diminish ever so slightly at first.